Evet dostlar, eee, Assassin's Creed Valhalla poster çekilişini yapacağım. Kanala abone olan, videoyu beğenen ve e, yorum yapan herkesin ismini buraya ekledim. Evet. Likesen yirmi beş on dört. Ee, dostum bana önümüzdeki iki hafta içerisinde e, adresini sosyal medya üzerinden ilet. Ee, bir de tabii ki <clears throat> kendi hesabın olduğuna dair bir ekran görüntüsü rica edeceğim. Ee, başkaları e, yazmasın e, senin adına diye. E, adresini ilet. İki hafta içinde e, en yakın adres elime ulaşır ulaşmaz e, posteri sana ileteceğim. E, iki hafta içinde eğer haber gelmezse e, yeniden çekiliş yapacağız. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere dostlar.